Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ı konuşacağız. Hem son Konyaspor galibiyetini hem önündeki Kasımpaşa maçını hem de genel bir resmine bakalım istiyorum. Ee, galibiyet geldi son maçta ama yine topa sahip olma konusunda sorun yaşayan ya da bunu tercih etmeyen, e, daha çok savunma tarafında kalan bir Beşiktaş izledik. Ama kayıptan sonra üç puanın gelmesi önemli tabii ki. Kasımpaşa maçında nasıl bir Beşiktaş görürüz? Yine Sergen Yalçın'ın uzun vadeli plana dair açıklamaları var. Bunları birlikte değerlendirelim istiyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, Konyaspor maçıyla başlayalım. Ee, o maçı konuşamamıştık Serbest sekizde. Şöyle bir on bir ile sahadaydı Beşiktaş. Eksikler vardı yine tabii. Bazı transferler kullanılamadı. Ee, bazı oyuncular kesik yedi. Mert başta olmak üzere ki olması gereken bir kesikti. Yani performansı çok iç açıcı değildi. Ee, Ersin kaleyi devraldı. Ama Beşiktaş'ta zaten yani yakın zamanda bir kaleci transferi de gündemdeydi ama bu öne çekildi. Yani ihtiyaçlara kaleci de eklendi Beşiktaş'ta artık resmi olarak. Kaçarı yok bu işin. E çünkü Mert'in performansı ortada, yaşı ortada. E, Ersin de çok birinci kaleci için güvenilecek bir profil değil. Listeye eklendi. Yani ne zaman yapılır o hamle onu bakacağız. Ama acil ihtiyaçlar listesine kalede eklenmiş oldu. Ee, onun haricinde Taylan fırsat buldu. Ee, Paulista yine sağ stoperdeydi. Calo yine statü gereği oynayamıyor çünkü. Ee, böyle bir takım sahadaydı ama oyun çok farklıydı. Şimdi hatta şöyle söyleyelim. Maçın Beşiktaş adına tek güzel tarafı üç puan. Yani ligde hafta sonunda kaybettikten sonra L T M maçında bazı oyuncuları da kullanamıyorken Konyaspor gibi sert bir deplasmandan kazanmak e, işin tabii ki çok pozitif tarafı. Galibiyeti aldı Beşiktaş. Ama oyun olarak bir çakırım yapılacak. Uzun vadede işte, işte burada şunu gördük, devamı şöyle gelebilir denilecek bir durum yok açıkçası. Tamamen e, Konyaspor'un oynadığı, duran top fırsatlarının, gol fırsatlarının, e, topun da Konyaspor'da kaldığı bir maç izledik. Bununla birlikte e, şu istatistik dikkatimi çekti. Top daha çok Konyaspor'da, e, Beşiktaş böyle savunma aksiyonlarında daha önde. İkili mücadele konusunda uzaklaştırmalarda mesela Emirhan bayağı uzaklaştırma yapmış. Ee, yani uzaklaştırma denilen top kazanmak değil, ikili mücadele kazanmak değil. Ortaya çevirdi birisi, topu uzaklaştırdın. Ee, yani derinde savunma yapan takımların daha çok denediği bir şey. Beşiktaş hep o tip istatistiklerde önde. Ama yerdeki ikili mücadelelerde yine Konyaspor önde. Yani çok böyle fiziksel kuvvet de ortaya koymadan bir iki oyuncu buradan ayrışıyor. Ndidi, Emirhan ikili mücadele ortalaması yüksek her zaman. Bu maçta da yüksekti. Ee, onun haricinde aslında çok fiziksel bir oyun da ortaya koymadan derinde savunma yaparak sonuç almayı başardı Beşiktaş. E, burada biraz savunma duruşunu doğru yaptı diyebiliriz. Yani önceki maçlara nazaran savunma duruşu daha iyiydi. Yani takımın savunma görüntüsü duruş açısından, pozisyon alma bakımından daha iyiydi. Ee, Önceki maçlara göre ve sonucu getirdi. Emirhan'ın performansı yine iyiydi. Ama yani bu Beşiktaş'ı uzun vadede dediğim gibi e, büyük büyük çıkarımlar yapılacak. Yani referans alınacak bir galibiyet de değil tabii ki. O yüzden Konyaspor maçının üzerine çok çok konuşulacak bir durum yok. Ama şunu konuşmak lazım. Şimdi Beşiktaş maç kaybediyor, maç kazanıyor. Ee, işte daha önce kaybetti, şimdi maçı kazandı. Belli ki bu sezonda ligde büyük bir hedef konulmayacak. Zaten ilk amaç da o değildi. Yani biraz daha yarışmacı takım olması Beşiktaş'ın. Hala olabilir tabii. Yani zirve yarışında kalabilir Beşiktaş. Ama asıl hedef ki en son yine Sergen Hoca tarafından da dile getiriliyor. Daha uzun vadeli plandı. Yani önceki teknik direktörlerde de durum aynıydı. Giovanni Van Bronckhorst, Solskjaer, şimdi Sergen Yalçın. Bir noktada yine uzun vadeli, biz zaten uzun vadeli düşünüyoruz'a geliyor konu. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Halbuki Sergen Yalçın'ın bir hani kayıptan sonra, Beşiktaş'ın maç kaybettiği Gençler Birliği maçından sonra bahsetmiştim. E, aslında evet zamana zaten ihtiyaç var da Sergen Yalçın kararı mevcuta göre biraz daha büyük adımlar atan bir Beşiktaş olabiliriz. E, işte Konferans Ligi'nden elenecek kadar da değil. Daha fazlası olabilir bu kadroyla. Yani temasıyla alınmış bir karardı. O henüz gerçekleşmedi açıkçası. Yani bu galibiyette de öyle bir görüntü görmedik. Ama yine e, tanımlarda uzun vadeli düşünmek var. Şimdi burada da ben şunu hayal ediyorum. Bunu tabii ki hedeflemek normal. Hatta Beşiktaş'ın gerçekten hedeflemesi gereken uzun zamandır bu. Hani hedefleniyor ama bir adım atıyor mu? Yani e, gerçekten bir ilerleme kaydediyor mu? Ondan e, şüpheliyim açıkçası. Yani yine bir scout ekibi değiştirme söz konusu. Bu konuyu tekrara girmek istemiyorum. Ayrıca bir video çekmiştim zaten. Yani scouting ekibine tamamen yönetimin, Beşiktaş'ın kulübün karar vermesi gerektiğini düşünüyorum daha doğrusu. Yani Beşiktaş kulübünün, hatta yönetimler değilse de orada kalıcı bir scout ekibinin olması gerektiğini düşünüyorum. Ha, mevcut scout ekibinden verimli alınmamıştır ya da e, beklenen performans yoktur. Yine kulübün kararıyla bu kararını alıp yine kulübün e, yöntemiyle, daha doğrusu kulübün e, eliyle bir ekip kurulması gerektiğini düşünüyorum. E, teknik direktörün burada biraz daha öneri yapan, hani talep eden, şu tip oyuncuyu talep ediyorum diyen tarafta olması gerekiyor. Ee, daha yani bu güçler ayrılığının olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu çok tekrara girmeye gerek yok. Ee, bu kadar teknik direktörün işin içine dahil olması ideal bir kulüp yapısında görülen işler değil açıkçası. Ee, ama tamam diyelim ki uzun vadeli düşünülüyor. Ama ben Beşiktaş'ı artık o yola girmiş gözüyle bakmak istiyorum. Yani başlıkta da var o. Uzun yol. Evet, uzun yola ihtiyacı var ama uzun yola düşüldü mü? Beşiktaş uzun zamandır o uzun yola başlayamıyor zaten. Düşemiyor yani. O kontağı çeviremiyor.
Tam uzun yol var ama işte yirmi kilometresi gitti. Daha yolun başındayız. Bir daha önümüzde on bin kilometre var atıyorum. Ama gideceğiz yani, hedef belli. Ben hala o yola girilmiş bir izlenim göremiyorum Beşiktaş'ta. Mesela bunu görmek için olağanüstü bir kadro ihtiyacın yok. Şu an e, yani bu Konyaspor ekstra, ekstrem bir on bir ama işte yeni transferleri düşün. Burada yazılmayan yeni transferleri düşün. Sakat dönen sakatları da düşünün ki az sonra o bölümü de konuşacağız. Rafa Silva sonrası bir sakatlık yaşadı Rafa Silva. O dönemde Beşiktaş nasıl bir on bir ile sahada olabilir gibi. E, seçenekler var yani. Bu yola koyulmuş Beşiktaş'ı göstermek için seçenek olduğunu düşünüyorum. Ama biz aynı filmi izlemeye devam ediyoruz. Yani sahada çok bir fikri olmayan, belirli bir oyun olmayan, belirli, belirli bir tanım olmayan Beşiktaş izlemeye devam ediyoruz. Kazansa da kaybetse de böyle oluyor. Yani her gün başka bir Beşiktaş görüyoruz. Bir gün sonuç alıyor, bir gün çok kötü sonuç alıyor. Geçen sezon da öyle değil miydi? Mesela Adana Demirspor'u kaybediyor ama Atletik, Atletik Bilbao'ya dört atıyor. Derbileri kazanıyor. Sonra içeride yine garip bir takımı yeniliyor. Göztepe geliyor dört atıyor bilmem ne. Yani e, her gün başka bir e, senaryo. O zaman bu uzun yolun, bu projenin bir anlamı kalmıyor. Başlansın, o görüntü görülsün, takım kimyası bir oturmaya başlasın. Beşiktaş ne oynamak istiyor, bu kadro ne oynar ve ne eklerse daha da yukarıya çıkar. Görüntüsünü artık vermesi gerekiyor. Örnek vereyim, daha iyi akıllarda canlanır. Aslında hep uzun zamandır Slaven Bilic sezonu, Feda sezonu gibi örnekleri veriyoruz. Çünkü onlar güzel örnekler. Şöyle bir örnek vereyim hatta spesifik. Feda sezonunda Kasımpaşa'da bir Beşiktaş maçı var. Ee, galiba üç bir falan kazanmıştı Beşiktaş. Ben canlı izlemiştim. Statta izlemiştim o maçı. Kasımpaşa Beşiktaş maçı. İşte o kimyası yeni oluşan bir takım vardı orada. Oğuzhan var orta sahada. Fernandes var. Manuel Fernandes. Olcay var. Ee, çok güzel bir gol atılmıştı böyle kısa paslaşmalarla tık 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 tık. Ee, sonra galiba Manuel Fernandes kaleciye geçti. Çalımladı, attı golünü. Oğuzhan da olabilir. Ama golün geliş şekli orta sahada topu kazandı Beşiktaş. Bir üçgen yaptı Olcay, Oğuzhan, Fernandes. Tıkır tıkır böyle girdi ceza sahasına. Kale alanında attı golü. Şimdi bir gol daha hatırlatacağım. Ee, Beşiktaş'ın şampiyon olduğu iki bin on beş iki bin on altı sezonu stadına geri döndüğü Bursaspor maçı. Hala işte ulan ne Beşiktaş'mış o diye paylaşılıyor ya bazen sosyal medyada. Mario Gomez'in Bursaspor maçında kaleye gideceği geçip attığı gol. Oradaki gol oluşumunu hayal edin. Yine kısa paslaşma, yine Oğuzhan da orada işin içinde. Mesela aynı golün benzeri o feda sezonunda vardı. Yani belli ki bir kıvılcım yakılmış. Beşiktaş bunu oynar denilmiş. Zaten Oğuzhan, Olcay şampiyon olan takımda da var. O kıvılcım yanmış. He, yeterli kadro seviyesi yok henüz. İşte fark yaratacak dokuz numarası yok. Fark yaratacak stoperleri yoktu henüz orada. Onları ekleyince şampiyon oldu. Ama o kıvılcım yanmıştı. O yola koyulmuştu. O uzun yol başlamıştı yani. Yoldaki o Beşiktaş'ı görmüştük. Şimdi benim hayalim öyle bir Beşiktaş'ı görmek. Yani maçta Beşiktaş bir oyun oynuyor. Bu, bu oyuna karar kılmış.
Ee, evet eksikleri var. Devre arasında şu oyuncular gelirse, sezon sonunda şu oyuncular gelirse başka bir şey izletir. Ee, artık bunu görmek istiyor herhalde bütün Beşiktaşlar. Hani ben de futbol yorumcusu olarak bunu görmek istiyorum. Ee, Sergen Hoca'nın bunu göstermesi gerekir en başta. Yani uzun yolumuz var. İki, bence dediğim gibi getirilme amacı bu değildi. Ee, ve uzun proje teknik direktörü gibi bir emaresi de yok şu anda. Yani ben uzun vadeli düşünüldüğü zaman, ben, benle iki üç yıl düşünüldüğü zaman ben şöyle bir ürün ortaya koyuyorum gibi bir referansı yok. Daha önceki referansı da kısa dönemde şampiyonluk mesela. Ee, ama Sergen Hoca'nın eğer yeni bir, bir hedef böyle belirleyecekse ve ekip de kuracaksa emare göstermesi gerekiyor mevcut kadrodan da diye düşünüyorum. Peki bu mevcut kadrodan Rafa Silva'nın e, sakatlığı da söz konusu. E, nasıl bir on bir çıkar? Mesela Kasımpaşa maçı var. Evet, Kasımpaşa maçında neyi farklı görürüz? E, bir kere tekrardan bazı transferleri oynatabilecek Beşiktaş. Cerny mesela. Ki Cerny bir önceki lig maçında sol kanatta yer almıştı. İkinci yarıda oyundan çıkmıştı. E, burada yine sağ önde yer alacaktır diye düşünüyorum. E, hatta şu itirafı da yapayım. Ben bu ikinci bölümü biraz Rafa Silva'nın sahte dokuz gibi bir rolde tekrar kullanılsa mı acaba diye devam etmeyi hayal ediyordum. Ama bugün o sakatlık haberi geldi. E, yani açıkçası Abraham'ın performansı düşük. Son maçta gol attı. Bir golü de işte hakem kararından döndü. E, ama saha içerisindeki performansın düşük olduğunu, yani takım e, kurgusuna, takıma katkısının çok yüksek değil şu aralar. Yani top tutma konusunda da öyle. E, bitirici konusunda da öyle. Fiziğini de çok doğru kullanamıyor açıkçası. E, farklı formüle gitmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Bir de Rafa Silva'nın orta sahadan ziyade daha ön tarafta kullanıldığında ben daha çok fark yaratacağını ve orta sahada Beşiktaş'ı daha rahat edeceğini düşünüyordum. E, ama şimdiki konu değil bu artık. Çünkü Rafa Silva bir sakatlık yaşadı. E, Rafa Silva'sız bir planlama yapacak Beşiktaş. Şimdi burada yine yüksek ihtimalle Cerny sağ önde olacak. El Bilal sol önde olacak. Abraham da dokuz numarada olacak gibi gözüküyor ama ben açıkçası El Bilal'i dokuz numarada göreceğimiz, yani daha top tutan, daha fiziksel kavgayı verebilecek bir El Bilal'le, ki sakatlıktan çıktı. Hani belki hemen bu maçta verilmeyebilir bu rol. Daha yavaş yavaş ısındırılır. Ee, onu bilemiyoruz ama ben hani sadece Kasımpaşa için değil, Kasımpaşa maçı için değil, biraz bu Rafa'nın olmadığı senaryodaki bu bölümden bahsediyorum. Hatta belki devamından da dokuza Rafa'nın ekleneceği, El Bilal'in tekrar sola geçebileceği bir düzenden bahsediyorum. Cerny yine sağ önde, El Bilal dokuz numarada.
E, Rashica neden solda? Ya Beşiktaş'ın biraz topu dolaştırma becerisine de sahip kenara ihtiyaç duyduğunu e, gözlemliyorum açıkçası uzun zamandır. Yani sürekli al topu git oyuncularıyla Beşiktaş bir bütün halde hareket etmekte çok zorlanıyor ön tarafta. Yani e, Rashica da evet çok parlak performansı yok ama bir takım oyuncusu gibi hareket ettiği zaman özellikle sol kenarda bence daha verim artıyor. Daha merkez hareket eden, daha top tutabilen, biraz daha alvere yüksek bir oyuncuya dönüşüyor. E, burada zaten o sürpriz işleri Cerny'den, El Bilal'den e, bekleyecek Beşiktaş. Yani burada daha denge katma meselesinden bahsediyorum. Böyle bir üçlü daha dengeli gibi gözüküyor bana ama dediğim gibi muhtemelen yine Abraham dokuz, El Bilal e, sol forvet olur gibi gözüküyor. E, yani önceki maçlar buna işaret ediyor. Ama asıl orta saha. Şimdi Rafa'nın yokluğunda yeni orta saha modelleri göreceğiz Beşiktaş'ta. Şu da yüksek ihtimal. Cerny'nin direkt Rafa rolünü alacağı, Cengiz'in sağ önde yer alacağı bir düzen de yüksek ihtimal. E, hoca çünkü Cengiz'i ısındırmak istiyor. E, ve böyle durumlarda şans da veriyor. Bu da bir seçenek. Onu söyleyelim. Yani burada biraz daha farklı fikirler de edinmek için e, bu tip formasyonla karşınızdayım. Ya ben Beşiktaş'ın Demir Ege, Orkun, Ndidi orta sahasını mutlaka denemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buna benzer orta sahalar Demir Ege oyuna girdikten sonra böyle sekiz numara rolünde oyununu güzelleştirdiği birçok aksiyon oldu Beşiktaş. Hatta maçı çevirdiği aksiyonlar oldu. Direkt maç başlangıç planında böyle bir üçlüyü ben çok merak ediyorum. E, çünkü burada Orkun'u ön tarafta kazanıyorsunuz. Daha kaleye yakın bir Orkun Kökçü performansıyla karşılaşıyorsunuz. E, Rafa Silva varken Orkun tipik bir sekiz numara gibi oynuyordu. Hatta Ndidi'nin yanındaki yapışık ikinci sekiz numara gibi daha kaleden uzakta bir role sahipti ama hakikaten dört bir dört birin içinde, sağ içinde yer alacak bir Orkun Kökçü performansını ben merak ediyorum. E, burada Ndidi klasik bir altı numara, Demir Ege işte ceza sahasına koşu atan, oraları da karıştıran, kilit pas bırakan bir sekiz numara gibi oynayabilir. Tabii ki temposu çok yüksek değil ama e, topa hükmedebilen bir sekiz numara. Bu rolde katkı da verdi oyuna sonradan girdiği bir, iki maçta özellikle. Beşiktaş maçı kazandı iç sahada son dakika golleriyle. İkisinde Demir Ege oyuna sonradan girmişti. Tam tersi de olabilir bu arada. E, yani mesela rakip Beşiktaş'a oyun kurdurmamayı planlıyordur. Daha önde basıyordur. Daha savunma hattını, daha doğrusu baskıyı Beşiktaş'ın orta sahasına doğru çekmiştir. O zaman Ndidi'nin bu gibi baskılarda hata yapmasından ziyade Demir Ege sarkık işte altı numarada oynar. Ndidi sekiz numaraya da kaydırılabilir. Ndidi de çünkü sekiz numarada ceza sahasına koşu atan, oralara katkı veren bir oyuncu olabiliyor. Leicester'da böyle kullanıldığı çok dönem var. Yani ceza sahasını karıştıran, işte Atiba'nın Sergen Yalçın dönemindeki gibi bir rol oynayabiliyor. Burada rakibin durumuna göre Demir Ege Ndidi rol değişimi yapabilir.
E, yani böyle bir orta sahayı ben görmek isterim Beşiktaş'ta ama tahminen Cerny e, Cengiz formülü en başta denenir gibi gözüküyor ama en azından oyunun bir bölümünde şöyle bir kurgu görülebilir. E, burada sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Daha farklı seçenekler ne olabilir gibi konuda e, konularda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. E, belki sol bekte Rıdvan devam edecek göresek eğer bu, he, bu son kendi kalesine attığı golden sonra Rıdvan sağlıklı oldukça orada devam edecek. Ben Taylan'a şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sahada devam etmesi gerektiğini düşünüyorum çünkü bir yatırım yapıldı. E, gerçekten bu yatırım verilen bonservis eleştirilecek seviyedeyse de bunu sahada görmemiz lazım. Yani Taylan'a gerçekten bu bütçe, daha doğrusu bu yatırım yapılmamalıymış dememiz için o zamanın verilmesi gerekiyor. Ee, bence yani en az tempolu bir oyuncu. Hücuma katılımları da sık. E, Taylan'ın orada devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Calo Emirhan da zaten en ideal ikili şu anda. E, kalelere bir müddet Ersin devam eder Mert'in performansından sonra. Böyle Beşiktaş'ın son durumu. E, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olabilirsiniz. Videoda beğendiysek beğenebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.